SMA hastası Sofia Bebek yoğun bakımda yaşam mücadelesi veriyor.
İki kez kalbi durdu Sofya'nın. Geri hayata döndürdüler.
13 aylık SMA hastası Sofya'nın iki kez kalbi durdu. Doktorların müdahalesiyle tekrar hayata döndü. Ancak şimdi yoğun bakımda yaşam mücadelesi veriyor.
Hayati tehlikesi devam ediyor. Bakalım inşallah biraz kendine geldi. Daha iyi olacak inşallah.
Ailelerin çabasıyla ithal SMA ilaçlarından biri SGK kapsamına alınmıştı. Ancak her dozdan önce yeniden performans testine giriyor SMA hastaları. Sofia Deniz Şenbebek de yeni dozu alabilmek için o teste girmeyi bekliyordu ancak aniden rahatsızlandı. Babası Umut Şense bebeklerde daha etkili olan gen tedavisinin hala SGK'nın ödeme kapsamına alınmamasına gözyaşlarıyla tepki gösterdi. 2 milyon 100 bin euroluk ilaç yurt dışı listesine alındı ama hala devlet karşılamıyor.
Şu ilacı SGK kapsamına almıyorlar. Çaresiz bekliyorsunuz işte böyle. İki kez kalbi durdu çocuğun. Geri hayata döndü. Ama yapacak bir şeyiniz yok. Yok yani maalesef yok.
Sofya bebeğin hayati tehlikesi devam ediyor. Yoğun bakımın kapısı önünde bir kez daha yetkililere seslenen babası ise çaresizce bekliyor. Diğer SMA hastalarının aileleri gibi o da özellikle 2 yaş altında etkili olduğu belirlenen ilaca Türkiye'de ücretsiz ulaşabilmeyi istiyor.
İyileşecek benim prenses.